Abicim abi bir 5 liram var mı abi be? Abi bir 5 lira ver be.
Kardeşim ne beşi ya? Git şuradan uğraştırma beni.
Abi bir 5 lira, 5 5.
Ben uğraştırma beni.
5 lira ver lan! <laughs>
Şerefsiz gel buraya.
Nerede vermedi 5 lirayı, bıçaklayalım. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben PBY Kaptan. Bugün sizlerle uzun zamandan sonra artık zamanı gelen yeminli build. Lanet olsun abi, yeminli build Rengar oynuyoruz.
Çekici. Bak.
Aha kuşa bak la. Ne yapıyorsun sen? Oğlum öldüm la, golemler kesti beni.
Dayan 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 dayan.
Hobaley, dodge'lar moclar.
Gel gel ya.
Aa pembe atmışlar. Benim minyon kaçırıyor kanka, kes.
Oğlum şu minyonu kes. Geri gel, buraya kaç, buraya kaç, buraya kaç, buraya kaç.
Ben de bana diyorsun sandım.
Ben bunu keserim oğlum.
Hayır sen o diyorsun.
Jarvan var da burada, beni görmüyorlar oğlum, o kadar değil de.
Ha, ben kendimi gösterdim kanka.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Şuradan gelmeye çalışıyorum. Talya geliyor.
Nasıl doşladım gördün mü kanka?
Gel la buraya, gel gel vs gel. Gel gel. Gel gel.
Oo. Ay.
Karanlık. Selamun aleyküm hey.
Abi. Aleykümselam.
Sen ne yapıyorsun burada?
Oy.
<laughs>
Başa torpak, taş, ağaç.
Oy neler neler.
Şöyle asist alayım hadi. Serkan, Serkan asist alayım abi.
Sakın.
Aldım oley be.
Da.
Aa, aldım ben de aldım.
Tamam.
Na.
5 kanama.
Tamam 5. Benim ultim geliyor. Ben ultiyi bekliyorum. Geldi ultim.
Vur.
Tararara tarara tarara.
Selamun aleyküm gençler.
Tarara.
Hayırdır lan?
Neler oluyor?
Neler oluyor hayatta?
Tarara.
Bir de şu rüya gerçek olsa, alsa.
Aha bak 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 bak.
Sabah olup uyanınca
Her şeyin oynar.
Pisi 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 pisi.
kasa.
Pisi pisi pisine, pisi pisi pisine.
Sergen.
Gelsin. Gel de bir babaanneni öldüreyim gel.
Abi sen gel de bir gör.
Aa, la oğlum nereye yanak?
Gel
Neredesiniz?
Buradayız.
Buradayız.
Lan çocuğu bırak lan.
Bak bak bosu galiba.
Çocuğu bırak. Aa kesti lan. <laughs> Geldim geldim. Mert'e şekil yapıyormuşsun.
Ne yapayım oğlum?
Gel birine. Aa beni vurdu. Ben niye vurdun lan? Anam anam anam.
Ama ah be.
Ok geçiyor. Selamun aleyküm. Ağaç çocuk.
Selamun aleyküm guys.
Vırın nedir?
Ana. Ne güzel doşladın lan.
Ha öyle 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 öyle. Aa.
Bil bakalım kimin ultisi geldi yakışık.
Oy. Beyler 3 kişiler.
Ya nasıl? What? Aa ultiyi basmamışım.
Oy.
Eyvah.
Ha ananı.
Yeah.
Hani
Mükemmel abi.
beyler 3v1 attım, birini aldım.
Best Rengar harbiden ya. Dünyanın en iyi Rengar play'ini oynadım demin.
Yemin olsun.
Selamun aleyküm.
Go go.
Dur.
Go go turn left turn right geliyorlar.
Hii, baba arkada.
Burada var var. Var burada.
Tolio 4-1-4 olmuş.
Yok yok. Base at, base base. Base at Mertay. Aa.
Sergen.
Talya sana ne olmuş? Ne olmuş? Ben de onu soruyorum. Ne olmuş?
Lan neden bıraktın?
Bırakmadım, bırakmadım. Bırakmadım Mertay seni. Seni geride bırakmam Mertay. Aa nereye kaçmış? Mertay. Selamun aleyküm.
Hadi bakayım. Hayırdır? Ha?
Hayırdır? Sen gel bakayım buraya.
Talia burada.
Ağaç çocuk.
Yok yok öyle bir şey yok. Maokai ben yokum ben yokum. Geliyorlar geliyorlar geliyorlar. Allah'ım oradalar.
Allah'ım. Taş atıyor, taş atıyor o gün. Şeytan taşlıyorlar.
O günle ne kalkan.
Müslüman mahallesinde kimi taşlıyorsunuz lan siz?
Benim gitmem lazım gençler. Fener'in maçı var.
Uh-oh.
Abi git yardım et. Git yardım et. Abi benim burada.
Karanlık.
Yavaş.
Karanlık.
Yavaş.
Süslü bir İzmit gecesi elimde resmin çok koydu.
Ana ana ana.
Elveda deyip gidişin.
Ha yakalanmadı sen.
Aa! Mükemmel flash'ıma rağmen yakalandım ya, lanet olsun.
Çocuk her şeyini bastı ya.
Bu nasıl bir korkudur? <laughs> Aman yarabbim.
Aman yarabbim sen tanımak isterim.
<laughs> Seni tanımak istiyorum yiğidim.
Aman yarabbim. Bu ne cesarettir yiğidim. Seni tanımazsın.
Aha burada bir benim ırz düşmanımı gördüm.
Oh!
Gel buraya.
Ölüyoruz la.
Nereye kaçıyorsun? Anam flash attı bak, çakalsın ha. Bir şey değil mi? Delikanlı. Bir şey değil mi? Çakalsın. Ama ben daha çakalım.
Hadi lan alamadım lan.
Sergen geliyorum.
Sen şekil yapıyorsun kardeşim. Delikanlı bir çocuğa benziyorsun. Temiz de bir çocuksun ama ben de temiz bir çocuğum.
Yok öyle, yok.
Abi, abi bak sen bana imkan vermiyorsun. Dayımın çocukları cinayetten yeni çıktılar. Bak onlara etek giydirmezsem namussuz şerefsiz evladıyım. Bak abi onların kulaklarının dibine ineceksin. Çat çat iki tane mi sıkacaksın? Patates sıçarlar patates. Benim dayımın çocukları var ya mermiye kafa atıyorlar. Mermiye.
Öyle bir kesme yok da. Ay Sergen.
Çekil.
Ana şuraya doğru atsın bizi.
Yapıyorsun.
Attır. Fıyuu. <laughs>
<laughs>
Yani güzel duvar ha.
Çekileceğim mi artık? Oğlum dayılarını çağırdı. Dayısını çağır.
Şu dayısı çok sıkıntı. Çok psikopat bir herif şu.
Aa, ağlandınız.
Meslek lisesi mezunu şu dayısı çok sıkıntı abi. Bak.
Ben de ticaret meslekte o şeyim la. Hayır.
Öpşüre. Öpşüre. <laughs>
Sergen neredesin? Eş arıyor.
Hobaley. Ver bak ver ver.
Arr diye atacak. Öldü. Oy.
Oy!
Ay Sergen.
O ne?
Şu an girmeye müsaitsin.
Pa.
Pumpa.
Oy yedi.
Slowladım.
Totemleri.
Anam anam anam. Nereye kaçıyor?
Ahri geliyor abi.
Şöyle koş yoluna.
Hey!
Hadi be.
Ahri geliyor.
Oy!
Oy re.
O adam oyuncu.
Allah buraya. Çocuk beni görmedi hala.
Dayanın millet.
Öldürekten. <laughs> Aha başlıyor.
Keşke rakam falan alsaydım ya. Rakam da iyi.
Ne hayırdır lan siz?
Ha, hayırdır lan?
Hayırdır lan siz?
Gel gel. Şşşş.
Hadi bakayım.
Yatın lan aşağıya.
Abi yakıyorsun ha.
Katliam. Ha katliam değilmiş.
Kaptan.
Ha. Baktım.
Şşş Rengar. Oğlum şöyle iyi vuruyormuş lan. Korktun lan bir ürktün.
Oy bu ne?
Ne yapıyor oğlum bu?
Ben kaçıyorum abi.
Gerek yoktu ona da.
Çok vurdu bir an ya.
18. Ben hasar atamam.
Gir lan gir lan. Lan nereye?
Ya nereye gir oğlum? Hasarım var mı? Görmedim mi? Adama bir göbek attım.
Gel bir gel.
Hasar çıkmadı. Full can adam.
Gel gel. Hobaley.
Hadi.
Hobaley. Rekler mekler.
Oturmaya mı geldi?
Rekler mekler.
Helal olsun.
Ignite'lı solo top bebeğim.
Hadi bakayım.
Gelme gelme.
Sergen Bey.
Belli olunca Mert oy yavrum kaldır kollarını.
Ay. Dördümüz de.
Selamun aleyküm.
Oo, ki.
Selamun aleyküm arkadaşlar.
Aleyküm selam Sergen Bey. Ne yapıyorsun?
Gel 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 gel. Ana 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 ana. Şşt, roket atma.
Lan ne oluyor? O gün neredesin Osman?
Baba nasıl duruyorlar göt göte.
Bak.
Oh.
Aki!
Bir daha öyle durursanız yok ederler oğlum, yok ederler.
Hayırdır oğlum, hayırdır. Hı?
Benden korkunuza öyle durursanız.
Nerede o? Nerede o?
Bir tane gökyüzüne durma.
Devam devam Sergen devam.
Apollon'un gazı bitti.
Gel buraya gel.
Tüh lan çalamadım.
Mert.
Bir şey. Seke seke gelirim valla.
Aaaa.
Artık.
Ananı bacım.
Nereye kaçtığını sanıyorsun sen?
Korkisi ya.
Şşş, sen rahat olacaksın. Arkamız var bizim.
Yaklaş yaklaş.
<laughs>
Aa.
Direkt
Önüne geçmeyin çocuğum, boş oynuyorsun.
Caitlyn bıraktı botu. Caitlyn tek başına şuradan yürüyordu biraz
Oğlum ya.
Tam TP zaman, TP zaman abi geliyorlar.
önce.
Tamam ben buradan girerim. Mertay sen git yanlarına git onların.
Kanka
Sergen neredesin?
Ben buralardayım.
sana ulti atmam lazım. Sen atağa çıkaran sensin.
Kaneki. Hazır mıyız?
Yes.
Gömçür. Let's go! Jorki'yi alıyorum. Gel lan buraya, gel gel. Gel gel yeter artık. Avımı
Ya ölür müsün
Biraz onunla
bitirdim.
artık?
kaçamazsın karşım ya.
Önüme geçin nigalar. Ana ana köpek uçtu üstüme. Köpek köpek.
Boka çevirdim, boka çevirdim. Tamam.
Köpek.
Atacak, bana ulti atacak. Attı.
Kıstır kıstır kıstır. Sal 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 sal, bu nasıl slow? Çıkamıyorum, slow'a bak. Uçuyorum kuş.
Şu Fiora Fiora Fiora. Tamam kestim Fiora'yı da.
Jorki, Jorki, Jorki burada.
Aa.
Arkadaki, hayır arkadaki, arkadaki. Çok güzel.
Oy bakkala yolladım sandım oğlum.
Rengar ah. Şey kaldı.
Ben onu kesemem onu.
Gel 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 gel.
Kanaki kaç, kanaki kaç. Ya ultiyi de kendime attım yanlışlıkla.
Kaneki geliyorum.
Abi 600 vurdu ya.
Siz hayırdır lan, kime vuruyorsunuz oğlum? Ha, kime vuruyorsunuz?
Oğlum oyun bitiyor.
Hayır.
Dur dur dur.
Oğlum birini ittir gari.
Bir araya vursaydın ya.
Evet, onun adı Rengar'dı. Sinirli bir çocuktu. Ultisi mevcuttu. Olay çıkacağı benziyordu. Yavaştan yürümeye başladı. Mid lane'den ufak adımlarla.
Bak sen.
Baktı ki Apollon ağaçla kapışıyordu.
Aa.
Onun yanına bir adam gelecek.
Aa.
Ultisini basmış idi. Ağaç köklerini göndermişti.
Ya ben yakalandım.
Kelebeği görmüş idi. Hangisini keseceğine karar veremiyordu. Kararsız kalmıştı.
Şimdi.
Ama avcı avına yanaştı ve selamun aleyküm dedi.
Ay.
Ya bana neden asist gelmedi lan, o kadar şey yap.
Allah.
Selamun aleyküm. Al işte kapı çaldı.
Kapı çalıyor.
Ya kapı niye çalıyorsun ya? Dur. Abi gank atabileceğim bir yer var mı? Yok. Ben bir base atayım.
Solunun canı yok.
Kapıyı açayım.
Gelirsen.
Arkadaşlar bu arada Sergen Allah belasını versin.
Çocuk. Anam anam geldi geldi. Geldi.
Ay hoş geldin kanki.
Evet çarp
Leona'ya bak nasıl vuruyor. Yarını yokmuş gibi.
Geliyor.
Allah.
Geliyor. Gelmedi.
Abi bota mı? Hemen geliyorum abi.
Ultime 30 saniye var. Öldü.
Ne öleceğim lan? Anam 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 anam. Ortada patlayan bir gırtlak var. Kaneki atladı tuttu ulti. Kaneki, Kaneki be, Kaneki.
Ay. Kanaki be.
Kaneki geldi, vurdu, gol oldu.
Gol oldu.
Aman yarabbim, seyirciler ayakta, Kaneki neler yapıyorsun? <laughs>
Teşekkürler Türkiye'm. Bakınız.
2-2 mi? 2-2.
Vurdu, gol oldu. Aman yarabbim, seyirciler yıkılıyor.
Baba yarılar.
Bot gidiyor, top gidiyor ama sorun değil.
Sorun değil, inhibitörümüzü yarmışlar ama.
Ya bırak peşimi, bırak.
<laughs> İnhibitör verdik ama olsun.
Olsun da mükemmel bir atlayış. Aman yarabbim, 3000 yıldır böyle bir gol görmedim.
Seyirciler çılgına dönüyor. Limon suyu sıktım. Şu çiğ köfteci Ali Usta var ya.
Ben altıyım bu arada.
Abi
Hmm.
Var.
onu hatırladım. Adam bir limon sıkıyor sanki bana şey Amerikan napalm saldırısı yapıyor.
Ne kadar komikti ya bu lan.
Çok komik espri lan vallahi eminim. Baya komik. Çok üst düzey bir espri bu.
Komik de ama. Napalm ne biliyor musun? Bilmezsin cahil.
Bomba.
Hayır. Evet bomba.
<laughs>
<laughs>
Oğlum sen giderken biz Call of Duty oynuyorduk, hadi görüşürüz.
Hayda.
Sen ancak Call of Duty oynarsın zaten. Biz de Battlefield oynuyoruz.
Ne Battlefield'ın iyi oyunu var benim. Piu. Bak ne güzel oynuyorsun.
Ben de onun orijinal versiyonu.
Kaneki canlar az mı? La Fiora gelmedi kule. Ananı avradını, ne oluyor? Oo!
Ne oluyor lan?
Lan oğlum.
Oğlum gökten bir alamet indi de. <laughs> Bir alamet geldi. Fiu.
Geldi geldi, o gün geldi.
Geldim.
Aa solda ilk kuleyi alıyorum lan.
9. ay şerefine oldu. Daha 6 ay oldu ama erken doğdu.
Peki.
Ülkeye sokarım.
Sergen tipe bak ama.
Kuşun adını ne düşün?
Bak.
Like the whole city go against me.
Evet.
Every time I'm in the street, I hear.
Evet, yeni bir kuş aldık.
Sergen soloya gel.
Bunun adı ne olsun arkadaşlar?
Kuş.
Yorumlarda belirtin. <laughs> Ne bileyim, ben de bir prim yapayım şunun üstünden.
Sergen suyunu döküyorsun.
<laughs> Kuşun üstünden prim yapma volüm.
Volüm bilmem milyon kaç. Sergen soloya gelirsen ilk kuleyi paylaşırız. Paylaşmak güzeldir.
10.000 like gelirse kuşu da kesip yiyeceğim. <laughs>
Hayır.
Güzel.
Sergen tipe bak, baş aşağı duruyor.
Şaka yaptım lan, öyle bir şey yok. Ama 10.000 like alırım yani.
Sergen baş aşağı. Sergen baş aşağı duruyor.
Mide ses mi?
Sergen baş
SS.
Mide ses mi?
aşağı duruyor.
SS SS.
Aa, başı yarıldı Rukiye.
Bu da yeter.
<laughs>
Burada mit, mit burada, mit burada, mit burada. Dikkat et.
Seem like the whole city go against me. Every time I'm in the street, I hear yeah, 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 yeah.
Man down.
Nigga, fuck who you know, where you from, my nigga? Where